Arkadaşlar merhabalar, bu videomda üç dört beş geometri ikinci kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabımızda sayfa numarası yüz elli sekiz ve yüz elli dokuz ve testimizin adı da ÖSYM tadında sorular beş testi. Haydi bakalım çözümlere başlayalım. Evet, ilk sorumuzda şöyle sözel bir soru. Dik koordinat düzleminde A B C üçgeninin A köşesinin x koordinatı altı, y koordinatına beş eklendiğinde A B'nin orta noktası elde ediliyormuş. Hemen ne yapalım burada? Hocam bir üçgen çizelim şöyle. Üçgeni çizdik ve rastgele şurada A, A virgül B diyelim mesela. Şimdi burası da B noktası, burası da C noktası olsun. Ben x'ine altı, y'sine beş eklediğimde A B'nin orta noktasını elde edecekmişim. A artı altıya B artı beş oldu burası. Ve orta nokta oldu burası. Sonra A köşesinin x koordinatına yedi, y koordinatına üç eklediğimde A C'nin orta noktası buluyormuşum. Ekleyelim bakalım. A'ya yedi, B'ye de üç ekleyeceğim. Burayı buldum ve orta noktası burası. Bir de A köşesinin x koordinatına P, y koordinatında R eklendiğinde ne oluyoruz ya burada? Bir şeyler oluyor. Hemen A'ya P ekleyelim. B'ye de R ekleyelim. G'yi elde ediyormuşum. Ya hocam bir sürü sayı oldu. Boş ver. İşlemini yap. Kendinden çıkacak büyük ihtimalle. Şimdi burada dikkat et. Hocam burada bu nokta verilmiş, bu nokta verilmiş. Bu noktayı bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Zaten bana bu köşeler lazım ağırlık merkezine gitmem için. Çünkü üçe bölünmüş hali. A B C köşelerin üçe bölünmüş hali. E o zaman hadi bakalım. Burada x virgül y deyip de işlem yapabiliriz. Hocam toplamlarının yarısı A artı altı, toplamlarının yarısı B artı beş deyip x, y'yi bulabiliriz. Ama böyle de yapmayalım. Biz şunu da öğrendik. A'dan A artı altıya hocam altı artmış çift çizgide, çift çizgide bir de artı altı art deriz. Yani burası A artı on ikiye, B'si de beş artmış, bir daha beş artacak deriz. O zaman B artı on deriz buraya. Sonra gelelim buraya. Şimdi A artı yedi olmuş. A'dan yedi artmış. Bir daha yedi arttırıyorum. O zaman A artı on dört olur. üç artmış burada. O zaman bir daha üç arttırıyorum. B artı altı oldu mu burası? Oldu. Bak B iken B artı üç. Bir daha üç arttırıyorum. B artı altı oldu. Şimdi ağırlık merkezinin ne olmasını istiyoruz? Hocam apsisler toplamının A var, A artı on iki var, A artı on dört var. Topladığımız zaman üç A artı yirmi altı yapıyor. Yani üç A artı yirmi altı bölü üçe. Ordinatlara bakalım şimdi. B var, B artı on var, B artı altı var. O da üç B artı on altı değil mi? Evet, üç B artı on altı bölü üç yaptı. Hatta ağırlık merkezi buradan üç A bölü üç ayırayım. A artı yirmi altı bölü üçe. üç B bölü üç de B yapıyor. B artı on altı bölü üç yaptı burası. İşte A'ya P eklenmiş, R eklenmiş, P artı R nedir diye soruluyor. Şurası P, burası R ya. E o zaman burası yirmi altı bölü üç artı on altı bölü üç isteniyor. Bu da kaç yapıyor? kırk iki bölü üç yapıyor. kırk ikiyi de üçe böldüğümüzde kaç yapar? on dört yapar. Yani cevap C seçeneği olur. Kendiliğinden geldi. İşlem kendiliğinden geldi. Evet, birinci soruyu böylelikle C seçeneği olarak bulduk. Geldik ikinci soruya. Analitik düzlemde verilen bir düzgün altıgenin A altıya sıfır ve B sıfıra altı köşeleri eksenler üzerindedir. Buna göre C köşesinin x ekseninde olan uzaklığı. Yani şuradaki uzaklık isteniyor benden. Şimdi bir kere ben şu altıya altıyı kullanmam kullanmalıyım. Burası altı. Burası da altı değil mi? Evet. Hop şöyle çizersem. Hocam altı altı ise altı kök iki olur burası. Ve düzgün altıgenin bir dış açısı üç yüz altmış bölü altıdan altmış ya, iç açısı kaç olur? yüz yirmi olur. E madem yüz yirmi, burası yüz yirmi. Şunlar da birbirine eşit. otuz otuz yüz yirmi üçgen çıktı. E o zaman ben burada altı kök ikiyi kök üçe böldük. Bölecek olursam, çünkü otuz otuz yüz yirmi üçgen özelliği A A ise A kök üç, yüz yirminin karşısı belli ise kök üçe bölerim. altı kök ikiyi kök üçe böldüğüm zaman altı kök altı bölü üç yapar. Bu da iki kök altı yapar. E o zaman buraya ben iki kök altı buldum çizgiyi. Yani burası iki kök altı oldu mu? Oldu. E şimdi benden şu uzunluk isteniyor. Arkadaş burası nedir? Bak şuradaki açı ikizkenar dik üçgen. E burası kırk beş. Çok güzel. Şimdi burası doksan derece değil mi? Çünkü iç açısı yüz yirmi dereceydi. E tamam, burası kırk beş, burası doksan ise buraya da kırk beş derece kaldı mı? Kaldı. E o zaman kırk beş kırk beş doksan üçgeninde soru işareti ne olacaktır? Dik kenarda hipotenüse geçiş kök kat, hipotenüsten dik kenara geçişte kök üçe kök ikiye bölünmüş hali. Yani iki kök altı bölü kök ikiden dolayı cevaba iki kök üç diye ulaşır mıyız? Ulaşırız. İkinci soru böylelikle D seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. Şekil birde dik koordinat düzleminde y ekseni üzerine yerleştirilen lambanın tepe noktası A sıfıra yirmi üç. X ekseninde dik konumlu direğin tepe noktası C on altıya on beş olarak veriliyor. Lambanın B noktasından kırılıp ucunun direğin C tepe noktasına gelmesiyle şekil iki oluşmuştur. E verilen bilgileri kullanayım kardeşim. Ben şimdi buranın ne olduğunu biliyorum. on altı. Buranın ne olduğunu biliyorum. on beş. on altıya on beşten. Ve direğin uzunluğunda ne olduğunu biliyorum. yirmi üç. Bak, direğin uzunluğu şekil birde de var, şekil ikide de var. Oradaki şu on beş birim uzunluğu da var. E ben burada direğin şuradaki uzunluğuna A dersem tamamı yirmi üç olduğundan burası yirmi üç eksi A değil midir? Evet. E şimdi buranın on altı olduğunu da biliyorum. Zemin her ikisi de dik. E o zaman dik üçgen oluşturalım. Dikdörtgenle hop dikdörtgenle A ise A, buraya on beş eksi A kaldı. on altı ise on altı. Yap Pisagor'unu burada. Hocam on altı var. Şimdi burada on altı varsa büyük ihtimalle üçgendir. Normalde şöyle yapmak lazım. Yani yirmi üç eksi A'nın karesi eşittir on altının karesi artı on beş eksi A'nın karesi deyip işlem işlem işlemle A'ya ulaşmamız lazım. Ama on altı varsa büyük ihtimal on iki, on altı, yirmi üçgenidir. yirmi olması için buranın A'nın üç olması lazım. A yerine üç yazarsam burası da on iki oluyor mu? Oluyor. Yani A'yı üç bulduk böylelikle. Madem A üç, benden x ekseni kestiği nokta isteniyor. Şuradaki nokta isteniyor. E burada da arkadaş şöyle büyüteyim istersen. Şurayı üç buldum. E zaten burası on beş. Burada şu uzunluğu bulursam olay bitti. Burada da bir temel orantı var mı? Var. N'in n artı on altıya oranı eşittir. üç bölü on beş olmaz mı? Olur. Sadeleştirdim beş. beş n eşittir n artı on altı yapar. dört n eşittir on altıdan. N'i de buradan ne buluruz? dört olarak buluruz. Evet, n dört ise x ekseninde dört birim sol tarafta burası. D noktası isteniyor benden. O da eksi dört noktası yapmaz mı? Yapar. Bizden de zaten o isteniyor. D noktasının x koordinatı nedir diye soruluyor. Cevap B seçeneği oldu. Üçüncü Soruda. Evet, geldik dördüncü soruya. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijin olan ikizkenar dik üçgenin. Hmm, hemen şöyle bir analitik düzlemi çizeceğiz galiba. Özel bir durum da var çünkü. Bir köşesi orijin olan ikizkenar dik üçgenin diğer iki köşesi birinci bölgededir. Hocam dik köşesi acaba şurada olabilir mi? Dik köşesi burada olursa bu şekilde olur üçgenim. Olmaz. Yani en iyi ihtimalle bu şekilde olur. Diğer köşeler birinci bölgede olmaz. Ya da şöyle olabilir. Bir köşesi burada e, doksanı aşacak ya, bir köşesi de burada olur. O zaman dik köşesi kesinlikle ama kesinlikle burada değil. O zaman dik köşesi burada değilse bizim üçgenimiz nasıl bir üçgen? Şöyle bir üçgen. Diğer iki köşesi de birinci bölgede olacak ya. Şöyle, şöyle ve şöyle bir üçgen olacak. İkizkenar dik üçgen diyordu. Hemen şöyle ikizkenar dik üçgenleri de göstereyim ben. E sonra yediye bir noktası verilmiş. Neresi? Bu üçgenin orijine en uzak köşesi. En uzak köşesi burası değil mi? Evet. Bunun noktası ne verilmiş? yediye bir. Burası yedi, burası bir verilmiş. Sonra ne yapacağız burada? Üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı nedir diye soruluyor bize. Hmm. Üçüncü köşeyi bulacağız zaman. Şu köşeyi bulacağız. Arkadaş bak şimdi ne yapmalıyız? Normalde şöyle yapabilirsin. Pisagor bağıntısından burayı bulup sonra Pisagor bağıntısından bunlar çıkar. Sonra buraya A virgül B dersin. Buraya olan uzaklığıyla buraya olan uzaklıkları birbirine eşitlersin. Olay biter. Ama bence daha kolay bir yolu vardır. Ben, ben de ilk defa çözüyorum soruyu şimdi. Bir şey yapmalıyız. Yani benden bu nokta isteniyorsa o zaman bu noktanın ben eksenleri olan uzaklıklarını bulacağım değil mi? Evet. Analitik düzlemde bir nokta isteniliyorsa, verilmişse ya da isteniliyorsa eksenler olan uzaklıkları bizim için önemli. Hocam buradan hop buraya dik çizeceğim ama şekil karışacak. Buradaki dik uzaklığı buluruz. Şöyle ya da buraya çizeceğim. Yani şu uzaklıklar lazım olacak bana. Şu uzaklık ve şu uzaklık. E bu uzaklık zaten burada var. O zaman ben buradan bunu çizeyim. E şimdi ne yapacağım ben burada? Hocam alfa beta'ya da alacağım. E sonra beta alfa geçiş yapamıyorum. Dikdörtgen yapmam lazım. Dik üçgen oluşturmam lazım. Hocam bakacak olursak burada bak şöyle. Burada bunu dikdörtgene tamamlayabiliriz. Ya da dersin ki beta doksan ise alfa lazım bana, uzattın alfa geliyor dersin. Hemen şöyle uzattım, buradan alfa geldi. E hocam burada da hop şunu uzattığın zaman şöyle alfa beta oluşmuş oldu. Bak iki üçgen ne oldu? Eş üçgen oldu. Daha güzel oldu. Ben buraya A dersem A artı bir, burası da A artı bir. E burada alfanın karşısı A ise burada da alfanın karşısı A'dır. Hemen A'yı yazdın. Burada beta'nın karşısı A artı bir ise burada da beta'nın karşısı A artı bir'dir. Bak daha kolay çıkıyor. yedi tamamı. E bunun tamamı yedi ise şurası da yedi olacak ya. Yani buradan iki A artı bir eşittir yedi ise iki A'yı altı bulurum. A'yı da üç bulurum. A'yı üç yazdım. Burayı da dört buldum. İşte B köşesinin koordinatları çıktı mı? Çıktı. üç birim sağda, dört birim yukarıda. Bizden ne isteniyor? Ağırlık merkezinin koordinatları isteniyor. Burayı üçe dört noktası olarak buldum dostlar. Yazıyorum şöyle üçe dört. Şimdi bu nokta belli. Bu noktada sıfır sıfır belli orijinde. Bu noktada belli zaten yediye bir noktası. Ağırlık merkezinin koordinatı nedir? Hocam ağırlık merkezinin koordinatı da apsisler toplamının üçe bölünmüş hali. sıfır artı yedi artı üç bölü üçe sıfır artı bir artı dört bölü üç yaptı. Yani on bölü üçe beş bölü üç yaptı. Bizden ağırlık merkezinin koordinatları toplamı isteniyor. Yani on bölü üç artı beş bölü üç. O da on beş bölü üç yapar. O da kaç yapıyor o zaman? beş yapıyor. Evet, güzel bir soruydu. Dördüncü soru böylelikle ne çıktı? D seçeneği çıktı dostlar. Geldik beşinci soruya. Dik koordinat düzleminde bir köşesi orijin olan O A B C karesinin alanı kırk dokuz birim kare olup y eksenini sıfıra dokuz noktasında kesmektedir. Analitik düzlem çizip yorumlayacağım şimdi. Analitik düzlemi çizip kareyi çizeceğiz bakalım şimdi. Hocam analitik düzlemi çizdik. E çizince ne olacak? Burada ikinci bölgede kalan kısmın alanı kaç birim kare olabilir? He, olabilir diyor. Şimdi alanı kırk dokuz, yani bir kenarı yedi olan bir kare çizeceğim ben. Ardından y eksenini sıfıra dokuz noktasında kestiğini göstereceğim. Y eksenini sıfıra dokuz noktasında kesen bir kare nasıl olabilir mesela? Hocam şöyle bir kare olabilir. Şöyle. Tam da sıfıra dokuzda kesen böyle bir kare olabilir. E hocam başka olabilir mi bu? Olabilir arkadaş. Olabilir. Yani bu noktasını burada kesen ya da şöyle de olabilirdi bu. Hocam bu biraz daha yatık olup şöyle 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 de olabilirdi. Şuradaki nokta da dokuz olabilirdi arkadaşım. Hatta onu da çizeyim ben. Ayıp olmasın ya. Değil mi? Şöyle analitik düzlem çizip karemiz bizim şu şekilde biraz daha yatık olup şöyle şöyle ve şu şekilde de olabiliyor. Zaten olabilir diye sormuş bize. Karemiz bizim bu şekilde de olup burası da dokuz olabilir. E, buradaki alan ne isteniyor bizden? İşte buradaki alan isteniyor. İkinci bölgede kalan kısmının alanı ya bu ya bu. İlk etapta şunu yapayım ben. Şuranın kaç olduğunu biliyorum ben, dokuz. O zaman buradaki uzunluk kaç oldu? dokuz oldu. Karenin bir kenarı kaçtı? yedi idi. O zaman Pisagor bağıntısından seksen birden kırk dokuz çıkınca kaç kalıyor? otuz iki kalıyor. O zaman burası kök otuz iki yapacak. Kök otuz iki de on altı çarpı iki olduğundan hani on altı çarpı iki, on altı dışarıya dört diye çıkar. Burası da dört kök iki oldu. O zaman üçgenin alanı ne olacaktır? dört kök iki çarpı yedi bölü iki olacaktır. dört kök iki çarpı yedi bölü iki de kaç yapıyor? Hocam burası da iki, on dört kök iki yapıyor. Şıklarda var mı? Var. Olmasaydı ne yapardık? Bir de buna bakardık. Burada da ne olacaktı o zaman? O zaman hocam şöyle olacaktı. Yine burası dokuz, burası yedi ya. Ee, sen şurayı dört kök iki olarak bulacaktın. O zaman şimdi ne yapacaktın? Tüm alandan şuradaki alanı çıkartıp burayı bulacaktın. Yani tüm alan kırk dokuz. kırk dokuzdan da neyi çıkartacaktın? Alan aynı çıkıyor zaten buradaki alanda. Ee, on dört kök iki yapıyor. kırk dokuz eksi on dört kök iki de cevap olabilir dostum. Haberin olsun. Ama şıklarda bu var. O yüzden cevap E seçeneği oldu beşinci soruda. Geldik altıncı soruya. Şekilde A B doğru parçası biçimindeki bir çubuğun atılmadan önceki ve atıldıktan sonraki konumlarının gösterildiği dik koordinat düzlemi görülmektedir. Peki çubuğun ilk konumunda uç noktaları A kırk dörde yirmi bir noktası ile X koordinatı yirmi sekiz olan B noktasıdır. Orta noktasından tutulup atılan çubuğun son konumunda orta noktası başlangıç noktasında. Bak son konumunda başlangıç noktasındaymış. Yani burası sıfıra sıfır. Tam orta noktası. E hocam burası sıfıra sıfır noktasıysa iki nokta arasındaki uzaklıktan ben şurayı bulabilirim.
Hocam x'ler farkının karesi sekiz, y'ler farkının karesi altı. Yani altının karesi artı sekizin karesi ya da kısaca altı, sekiz, on üçgeninden direkt on bulabiliriz değil mi? Evet, burası on, burası on. Toplamda yirmi mi yaptı burası? Aynen öyle. Sonra ne yapacağım burada? Buradaki orta noktası tam buraya gelmişti attıktan sonra. E buradaki orta noktasından dolayı da yine bir şeyler yapacağız burada. Buranın apsisi kaç? yirmi sekiz. He, yirmi sekize soru işareti. Bak şimdi ben şunu yapacağım bu sefer de. Çubuk aynı çubuk değil mi? Aynı çubuk. Hocam x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi eşittir ne olmak zorunda? yirmi olmak zorunda. İki nokta arasındaki uzaklık. X'ler farkına bakıyorum burada. X'ler farkını şöyle bakacak olursam hop şöyle bakalım. kırk dörtten on sekizi çıkarttığın zaman, kırk dörtten yirmi sekizi çıkarttığın zaman kaç kalıyor? on altı kalıyor. Ha hocam x'ler farkı dik üçgenin kenarları gibi düşün kısaca. Hani iki nokta arasındaki uzaklığı yirmi bulmaya çalışacağız ya. E, kısa yol ispatta dik üçgenden çıkıyordu. Evet, x'ler farkı yani şuraya e, şu iki nokta arasındaki uzaklığı karekökle yapmayalım bence artık. X'ler farkı kaç? on altı. E, uzunluk da yirmi ise y'ler farkının kaç olması lazım? on iki olması lazım. Ha eksi on iki de olabilir bu arada. Ama buradaki nokta aşağıda olduğu için y'ler farkı pozitif olması lazım. Belli zaten. Bak analitik düzlemde aşağıda çizilmiş. Eksi on iki olamaz. O zaman y'ler farkının on iki olması için şurada on altıyı kullandık çünkü. on iki olması için yirmi birden ne çıkartırsak on iki olur? dokuz. Yani burayı dokuz olarak bulduk arkadaşım. Çünkü şuradaki y'ler farkı kaç olmak zorunda? on iki olmak zorunda. O zaman y'ler farkı yirmi bir eksi soru işareti yazıyorum. yirmi bir eksi soru işareti eşittir dokuz olduğundan soru işareti de kaç çıkıyor? on iki çıkıyor. Tamam. onda bu yo dokuz çıkıyor. yirmi pardon. yirmi bir eksi soru işareti on iki olmak zorunda. X'ler farkı on iki olmak zorunda. E, X'ler farkı on iki olmasından dolayı tam tersi yazmışım. Özür dilerim. Burası kaç olacak? dokuz olacak. Tamam, bunu anladık. Soru işareti. Bizden ne isteniyor? Buna göre çubuğun orta noktasının ilk konumu ile son konumu arasındaki mesafe isteniyor bizden. E o zaman şuradaki orta noktayı bulalım biz. Orta nokta koordinatı yirmi sekiz artı kırk dört bölü iki. İkisini topladığım zaman yirmi sekiz ile kırk dört toplarsak kaç yapıyor? Hocam yetmiş iki yapıyor. Bölü ikiye otuz altı. Burası otuz altı yaptı. Sonra y'ler farkı. Y'si dokuz, öbürü yirmi bir. ikiye böldün on beş mi yaptı? Evet. Şimdi bu iki nokta arasındaki uzaklığa bakacağım. Ya arkadaş direkt bu kare içerisinde otuz altı eksi sıfırın karesi artı on beş eksi sıfırın karesinden çıkacak mı? Çıkacak. Ya artık bunu da kısa yoldan yap ya. Dik üçgenin kenarları otuz altı eksi sıfır otuz altı. Öbür kenarı da on beş eksi sıfırdan on beş. Hocam bu ve bu. Bu beşin üç katı, bu on ikinin üç katı, bu da on üçün üç katı. Yani kaç çıkar burası? otuz dokuz çıkar. Dolayısıyla cevap böylelikle altıncı soruda C seçeneği çıktı. Lütfen bunları kısa yoldan yapın. Bunun ispatını falan ben size gösterdim. Her şekilde gösterdim. Yani o yüzden ispatını da gösterdiğim için rahat davranıyorum. ÖSYM'de sorsa emin ol Bu şekilde ispatı dik üçgenle çözülebilen iki nokta arasındaki uzaklıklardan bahsediyor. Tabii iki nokta arasındaki uzaklığı bileceğiz ama bunu da bilin lütfen, daha kısa yoldan yaparsınız. Evet, böylelikle ÖSYM tadında beş testinde bitirmiş bulunuyoruz. Sırada ne var? Orijinal sorular bir var. O yüzden ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani orijinal sorular bir testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let him feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit him with the rest, let him hear this. Where this war.